Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor: Rabbim, onlar beni küçükken terbiye ettikleri gibi sen de onlara merhamet et. İsra Suresi 24. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: İnsan ölünce ameli kesilir. Ancak şu üç şey devam eder: Sadaka-i cariye, faydalı ilim veya kendisine dua eden hayırlı evlat Müslim. Ya Rabbi, ebediyete göç eden anne ve babalarımıza rahmetinle muamele eyle. Kabirlerini nurlu, mekanlarını cennet bahçesi eyle. Onların dünyadaki hayırlarını kabul, kusurlarını mağfiret eyle. Bizleri onlara layık, dualarında unutmayan hayırlı evlatlardan eyle. Kıyamet günü Habibinin sancağı altında buluştur. Ya Rahman, Ya Gafur, Ya Tevvab. Habibin hürmetine, ümmeti Muhammed'e Cuma'nın bereketiyle af ve mağfiret ihsan eyle. Amin. Cuma-i Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.